Geçerken ah yine tövbelerim bozulur. Kim bilir kaç senedir sana ben hazırım öyle. Hadi gel hemen hemen, fırtına bu affet deprem.
Evet. Sonuçta gördüğünüz gibi zararsız bir şey değil mi? Soğuk diyorlar ama o kadar da değil. He? Bir de daha demin benim kelimden öptü. <laughs> Öpsün öpsün bir tane. Ne?
Korkma korkma. Buradayız.
Aferin. Şu küçük kardeşimize bir alkış. Bunu televizyonda görüp de bayılanlar var. Bırak.
Vallahi yine mutlu günlerden birisini yaşıyoruz. Artık alıştık. Dün neyi söylediysek bugün bunları gerçekleştirmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Yine bugün binlerce hemşerimizle beraber, hep beraber bir gün daha tamamladık. Hakikaten güzel bir gündü. Siz de seyrettiniz. Yani binlerce hemşerimiz buraya geldi. Ee, biz artık bunlar bize normal gelmeye başladı ama çok mutluluk veriyor. Bundan sonra bizi izlemeye devam edin. Daha güzel şeyler olacak. Ee, ama şunu söylüyorum. Milletimizle beraber onlar ne istiyorsa biz onu yapmaya çalışıyoruz. İnşallah önümüzdeki günlerde marka bir şehir, marka bir bor yolunda hizmetlerimiz devam edecek diyorum.
Evet, peki
İnşallah hep beraber yaşayacağız bunları.
Ramazan'a özel değil bütün etkinlikler Ramazan sonrasında da sürecek değil mi?
Yok, bu yaz hep beraber inşallah e, Çok güzel etkinliklerimiz olacak. Bazen e, söylemek de istemiyoruz ama sürpriz olsun diyoruz. Bu yaz boyunca inşallah Bor'da, bu tiyatro salonumuzda hep beraber, e, halkımızla beraber olacağız. Güzel, eğlenceli. Biz, ben hep şunu söylüyorum. Ben diyorum ki geçmişte bizim mesela yazlık sinemalarımız vardı. Full dolardı. Şimdi o onları yeniden yaşayalım diyoruz. Burada o yazlık sinemalarımızı yaşayalım. Etkinliklerimizi yaşayalım. Bir de halkımızı dışarıya çıkaralım diyoruz. Yani halkımız dışarı çıksın. Hep beraber akşamları o günün stresini atsın. Hep beraber bu stresi atalım. Daha mutlu olalım. Birbirimizle daha iyi kaynaşalım. Mutlu bir halk olsun, mutlu bir yönetim olsun diyoruz. İnşallah daha iyi günler bizi bekliyor diyorum.